Burada, yani Diyarbakır Sur ilçemizde ve yarın değişik ilçelerimizde, diğer ilçelerimizde bu sözler yankılanacaktır. Biz bunlara, buna inanıyoruz. Çocuklarımızı kaybediyoruz. Uyuşturucu Türkiye'yi bir salgın gibi sarmış durumda. Ve iktidar bu salgına karşı etkisiz ve maalesef sessiz. Türkiye uyuşturucuya teslim olmasın istiyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında gençlerimiz, çocuklarımız, işsizlerimiz, sokaktaki herkes bir tehdit altındadır. Uyuşturucu ve bağımlılık tehdidi. Değerli hemşehrilerim, bu tehdit artık evimizde, mahallemizde, okullarımızda ve önünde geçtiğimiz bütün marketlerde şekerleme gibi satılan sentetik maddeler maalesef ilkokul çağındaki çocuklarımızın cebine kadar girmiştir. Uyuşturucu artık yalnızca madde değildir. Uyuşturucu cinayettir, uyuşturucu şiddettir, uyuşturucu çöküştür. Ve bu çöküş karşısında iktidar ne yapıyor? Yani Türkiye'nin temel sorunlarını çözmek üzere görev yapan iktidar ne yapıyor? seksen beş milyon ülkede tedaviye ayrılan sadece on altı bin yatak var. Ama temlerde aylarca süren bekleme süreleri var. Ailelerin çaresizliği, çocukların yalnızlığı, sistemin çöküşü maalesef büyüyor. Buradan söylüyoruz. Bağımlılık yaşı dokuza, bağımlılıktan ölüm yaşı ise maalesef on üçlere kadar düşmüş durumda.
Değerli basın, peki biz ne istiyoruz? Biz uyuşturucuyla mücadele için acil eylem planı açıklansın diyoruz. Her ilde ücretsiz erişilebilir donanımlı bağımlılık tedavi merkezleri kurulsun diyoruz. Zorunlu rehabilitasyon sistemi hayata geçilsin diyoruz. Okul, okul, okullarda önleyici eğitim seferberliği başlasın diyoruz. Uyuşturucu suçlarında cezasızlık son bulsun, adalet hızlan, adalet hızlansın istiyoruz. Uyuşturucu özel ihtisas mahkemeleri kurulsun istiyoruz. Ailelere psikolojik, ekonomik ve sosyal destek sağlansın istiyoruz. Tüm süreçler şeffaf şekilde kamuoyuna, kam, kamuoyuna açıklansın istiyoruz. Aile, ailelerimize de sesleniyoruz. Benim çocuğum yapmaz demeyin. Davranış ve ruh halini değişimlerini görmezden gelmeyin. Yargılamadan dinleyin. Merakla, sevgiyle, bilgi, bilgiyle yaklaşın. Destek aramaktan çekinmeyin. Bağımlılık irade zayıflığı değil, bir hastalıktır. Birlikte tedavi edilebilir, bir birlikte aşılır.
Bu sadece bir kampanya değil, bir harekettir. Bugün yaptığımız sadece bir kampanya değil, bir harekettir. Türkiye genelinde başlattığımız bir harekettir. Bu hareketin sonunda mecliste yasa teklifleri, sokakta halk buluşmaları, uzmanlarla zirveler ve çalıştaylar olacaktır. Biz bu mücadeleyi kazanacağız. Çünkü yalnız değiliz ve uyuşturucu ile mücadele için yeni bir yol var diyoruz. Her anneye, her babaya, her öğretmene, her yurttaşa buradan sesleniyoruz. Bu ülkenin çocuklarını torbacılara, bu halkın geleceğini karanlığa teslim etmeyeceğiz. Susmayacağız, kabul de etmeyeceğiz. Vaz da geçmeyeceğiz. Çünkü uyuşturucu sessiz kalanlara karşı milletin hesabı var. Uyuşturucuya karşı sessiz kalanların milletimizin hesabı var. Artık susmak yok. Artık hesap vakti. Hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için. Mücadeleye devam diyoruz. Hesabımız var. Bırakmayacağız bu hesabı. Teşekkür ediyoruz. Var olun.